Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Kova burcu arkadaşlarımız, sizler için on beş yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Güneş yükselen burcu Kova olan bayanlarımız, Venüs baylarımız, Mars burcunuzu seyredebilirsiniz. on beş yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki Kova burcu arkadaşlarımız. Merkez enerjiniz, gündeminiz ne olacak? Sizde böyle bir durum yaranacak. Düşünceleriniz, gidişat, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. Etkiler. on beş yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki Kova burcu etki. Gündeme yakın geçmiş, düşünceleriniz, gidişat, durum karşısında siz ve sonuç. Denge, sabır ve duraklama arkadaşlar. Uzun zamandır bir durumu zamana yaymış durumdasınız veya bir bayan var burada, acele etmiyor, kıpırdamıyor yerinden. Hep böyle sabırlı, sakin, sessiz, huzurlu, kendi hayatında, kendi halinde. Kızlar, bu sizin kendi enerjinizdir. Kapalı kapılar var önünüzde. E, doludan boşa, boştan doluya bir denge sağlamaya çalışıyorsunuz hayatınızda ve önünüzde birkaç yol var ama nedense duruyorsunuz. Duraklama, bekleme var burada. Her ne kadar fırsatlar, yollar olsa da birden fazla biz bir duruyoruz, bekliyoruz. Erkekler, sizler için de aynı şey geçerlidir. Ee, zaman, sabır, beklemek ve duraklama. Peki, merkez enerjiniz, gündeminiz. Egoist bir arkadaş, kendi keyfi için yaşayan bir erkek var. Ee, ya da bir doyumdur. Dokuz kupa biraz da egoistlik enerjisidir. Ee, bu erkeğin durumudur sizin bu enerjinizi etkileyen. Bu erkeğin tavrıdır sizin bu enerjinizi etkileyen. Erkekler sizin kendi enerjinizdir. Kendi keyfiniz için yaşamak. Kızlar, sizlerin hayatınızda böyle bir erkeğin etkisi var. Egoist bir insan sadece kendisini düşünüyor. Bununla ilgili size bir teklif geliyor. Yollar açılıyor, kapılar açılıyor. Adım atmak için hazırsınız. Pencerede ışık görüyorsunuz. Adım atmaya hazır bir durumdasınız ama e, kendinizi kaybetmiş de olabilirsiniz. Neden? Şaş- şaşkın bir ruh haliniz var burada. Gözleriniz kapalı. Çarkın üstüne çıktınız. Bu tekerleğin üstüne çıktınız. Ama bu teklif sizi nereye götürecek bilmiyorsunuz. Gözünüz kapalı çünkü. Size bir teklif geldi.
Evet, güzel, kapılar açıldı ama e, ben bu teklifin peşinden nereye gidiyorum? Bu teklif beni nereye götürecek? Şaşırmış, yani yolunu kaybetmiş bir enerjiniz var. Gözünüz kapalı. Artık kader beni nereye götürürse deyip bu teklifin peşinden gidiyorsunuz. Ne oluyor? Sizde böyle bir durum yaranıyor. Erkekler sizler için de aynı şey geçerlidir. Burada yazışma, konuşma, haberleşme, bir teklif ve bu teklifin e, bu tekliften sonra peşinizden sürüklediğiniz, e, kendini kaybetmiş, yolunu kaybetmiş, şaşkın ruh halinde bir insan, bir kadın. Bu ya da bir yolculuktur. Yani bir e, yol, yola çıkıyorsunuz. Bir teklif geldi size. Çıktığınız yolda sizi bu tekerlek nereye götürecek bilmiyorsunuz. Bazılarınızda bu bir döngüdür. Geçmişle alakalı bir takım durumlar tekrar gündeme geliyor. Tılsım Kralı sekiz, oy pardon dokuz kılıç. Şimdi Tılsım Kralı bu nedir? Ee, ne oluyor? Sizde böyle bir durum yaranıyor. Toprak grubundan boğa, başak, oğlak. Kiminin eşidir, kiminin patronudur, kiminin babasıdır, kiminin abisidir. Erkekler sizler için de aynı şey geçerli ya da finans durumlarıdır. Bazılarınız için kasayı kapatan insandır. Parası var ama vermiyor. Ee, bazılarınız için ee, finans durumlarıdır. Kasanın açılması ve size para gelmesi lazım. Ve burada e, kendini çıkmazda hisseden, pişman, eli kolu bağlı, tutsak durumunda bir erkek görüyoruz. Hatta iki erkek görüyoruz. Birisi varlıklı insandır, kendinden emin insandır, hmm, birisinin eşidir ya da çok sağlam bir şekilde ayakta duran insandır. Diğeri eli kolu bağlı bir erkek var, yanında tutsak bir insan ya da finansla ilgili, biriken parayla ilgili ya da bu kasada ne varsa önemli, değerli, stabil, güçlü bir durumla ilgili bir insanın bir pişmanlığı var, bir e, korkuları var, bir endişesi var. E, bu kadın da olur, erkek de olur fark etmez ama daha çok figür olarak erkekleri görüyoruz. Finans sıkıntısı, mali işlerle ilgili problem, e, çıkmaz durum, tutsak enerji. Peki düşüncenizde ne olacak? Ay korkulardır, endişedir, karanlık durumdur, gizli partnerliktir. E, aklımızda, içimizde büyüttüğümüz korkular, endişeler, e, pişmanlıklar veya önünü görememek var burada. Ve değnek kraliçesi. Kızlar, bu sizin kendi enerjiniz olabilir ya da aslan, koç, yay var burada. Bu kadın arkadaşınız, ablanız, kardeşiniz, ortağınız, erkekler sevdiğiniz insan ya da iş yaptığınız bir insan ya da aktif hareket, e, canlılık taşıyan bir enerji var burada. Kızlar sizler için. Yani aklınızda bu karanlık durumdan çıkmak var ve durumu kontrolü elde etme çabası var. E, kendinize güveniyorsunuz ya da aklınızda bir bayan var, bir kadın var. Dediğim gibi aslan, koç, yay. Gidişatta ne olacak?
Aha, gidişat iyidir. Burada anlaşamadığınız bir erkek vardı. Ee, bir insanlar vardı. Arkasını dönüp giden enerji vardı. Ee, bu erkek kimdirse aileye veya bu e, zorlu enerjiye arkasını dönüp gidiyor bu insan. Anlaşamıyor. Çoluk çocuk kadın burada insanlar var ve sırtını dönüyor. Arkasını dönüyor. Umursamıyor bunların ne yaşadığını. Dönüp gidiyor. Ve bununla ilgili tılsım kralı. Bakın bu tılsım kralı tekrar gündeme geliyor. Yani finansla geliyor insan. Anlaşamadığınız insan kimdirse bu finansla size geri dönüş yapabilir ya da gündeme gelebilir. Toprak grubundan boğa, başak, oğlak. Ee, erkekler siz e, finans olarak güçleneceksiniz. İstediğinizi alacaksınız. Burada kasa açılacak sizin için ve e, anlaşamadığınız insanlar kimdirse onlarla bir işbirliği e, birliğiniz olabilir. Ya da burada ailevi sıkıntılarınız vardıysa finansla ilgili ya da bir yolculukla ya da bir teklifle ilgili siz sağlam, stabil bir şekilde e, koltuğunuza oturuyorsunuz. Bazılarınız da çevrenizde anlaşamayan ailevi e, problemleri olan bir aile, bir insanlar var. Siz onlara finans olarak destek olabilirsiniz ya da e, durumu toparlayacaksınız. Stabilleşme gelecek. Durum karşısında siz ee, yani burada anlaşamayan bir, bir yerden uzaklaşan bir insan var ama size stabillik geliyor. Durum karşısında siz dünya kartı e, bizden uzak mesafede olup biten durumlardır, olaylardır, başka şehirler, ülkeler ya da bir bayanın sancılı sürecinin bitmesidir. Yani burada bir şey bitiyor. Bakın kadın doğum yapıyor. Bebek e, doktorların elindedir gördüğünüz gibi ama sancılı dönemi bitti kadının. Yani bir çileli dönemi vardı. Bu bitti ve doktorların yüzü gülüyor ve sizin de yüzünüz gülecek. Çünkü kupa ası var burada. E, güvercinler var. İki tane çift var burada. E, gönül işleridir, duygusallıktır, çocuklarla ilgili durumdur ya da emosyonelliktir. Nedirse bir şey sizi çocuklar gibi mutlu edecek. İnançlısınız, e, pozitifsiniz, sevgi dolusunuz, duygusalsınız. Kovalar aşık da olmuş olabilirsiniz. E, sizden mesafede olan insanlarla bir gönül e, bağınız ya da gönül işleriniz de olabilir. Durum karşısında, oy pardon, sonuç olarak siz sizden uzakta dikkat çekmeye çalışıyor bu insan. üç değnek perspektif kartıdır. Gelecekle ilgili bir durumdur ya da sizin dikkatinizi çekmeye çalışan, sizin yardımınızı isteyen birisi ya da siz birisinin yardımından faydalanmak isteyeceksiniz. Bir e, el sallayacaksınız, bir meşale yakacaksınız, bir dikkat çekmeye çalışacaksınız ve bununla ilgili ya siz birisine teklifle gidiyorsunuz ya sıkıntıda olan birisine e, yardım ediyorsunuz. Bir yerden kupa geliyor. Ya siz bu kupayı götürüyorsunuz teklif e, ya da birisi size o teklifle geliyor. Güzel enerjidir.
Bakalım klasik tarot nasıl görüyor sizin bu durumunuzu sevgili kovalar. Sizden uzakta biri varsa yazışma, konuşma, haberleşme, oy, duygusallık, gönül işleri, her nedirse güzel bir enerji var sonuç olarak sizler için. Peki. on beş yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki Kovalar. Neyle başlayacak bu durum? Neyle devam edecek? Neyle bitecek? Ve bu teklif size ne getirecek? Tılsım şövalyesi. Bu bir frenlemedir. Yavaş, burada olduğu gibi yavaş hareket etme, yerinden kıpırdamama. Tılsım her zaman güvenceyi gösterir ve e, pratik çözümleri, evrak durumları, e, toprak grubundan Boğa, Başak, Oğlak, e, stabil bir durum, ağır hareket eden enerji, finans olarak yavaş ama hep e, sürekli gelen e, finans e, durumlarıdır ya da yerinden kıpırdamayan olaydır. Neyle başlayacak bu? Burada bir karmaşa yaranacak. Kontrolsüz enerjiler, birkaç insan, birkaç durum, bir konflikt var burada. Herkes böyle değneğini eline almış, mücadeleye başlıyorlar. Ee, karmaşık enerjidir, karmaşık durumdur. Birkaç insan olayın içindedir ve herkes birbiriyle tartışıyor burada. Bu finans içindir bu. Ya da bu stabillik için gidişatta ne olacak? Alacaksınız gidişatta ya da ailevi mevzular, durumlar var. On tılsım güzel enerjidir. E, mutluluktur, bolluktur, berekettir, konfordur, e, zengin sitelerdir e, veya çok lüks, çok lüks sitelerdir, e, bolluktur, e, ailevi durumlardır, eve akan, eve yağan, evimize yağan paralardır. E, çok güzel bir enerji var. E, ailevi mutluluktur ve sonuç yine de tılsım ikilem. Denge sağlamaya çalışmak, iki taraflı durumu idare etmeye çalışmak, iki yere harcama, iki yerden gelir ya da e, dengede kalmaya çalışmak. Kupası ne getirecek? Burada bir yolculuk var arkadaşlar. Ya bir yere gidişiniz var ya da değişim var. Ya bir yerden uzaklaşacaksınız ya da bu teklifle size birileri gelecek. Yani sizi sizi alıp bir yerlere de gidebilirler. Siz de bir yerlere gidebilirsiniz ama sıkıntılı durumdan uzaklaşıyorsunuz. Daha ferah yerlere gidiyorsunuz sevgili kovalar.
Bakın yine finans geldi size. Dayanamadım, nereye gidiyorsunuz diye merak <laughs> ettim. Evet. Güzel yere gidiyorsunuz. Her yerde finans var. Merak etmeyin, alacağınız varsa alacaksınız. İki tane tılsım kralı var burada. on tılsım var. altı tılsım var. iki tılsım var. Onun için rahat olun. Yani paralar gelecek, yardım gelecek size. Destek göreceksiniz. Gideceğiniz yer kazançlı yerdir. E, yollarınız açılıyor finansla ilgili ya da yardımlaşmayla ilgili. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.